İhale TV'ye hoş geldiniz.
İhale TV'ye hoş geldiniz.
İhale TV'ye hoş geldiniz.
Merhaba, ben Avukat İsmail Yıldırım.
İhale TV'ye hoş geldiniz. Ben Ruhi Arslan. Bugün sizlere Kamu İhale Kurumu resmi web sitesinden edindiğimiz bilgilere dayanarak Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yaptığı ihalelerden söz edeceğiz. Bahsedeceğimiz ihaleler Diyanet İşleri Başkanlığı'nın temizlik malzemesi alım ihaleleri. Çizelgeden de görüleceği üzere Diyanet İşleri Başkanlığı 2014 yılından günümüze kadar düzenli olarak temizlik malzemelerini pazarlık ihalesi yaparak almış. Yani ilan yapmadan, rekabet oluşturmadan ihale gerçekleştirmiş. Ayrıca bir istisna dışında hep aynı firmadan alım yapmış. Kırım oranları da oldukça cüzi kalmış. Hatta 2018 yılında %1 kırım yapılmış. 2019 yılında da yaklaşık maliyet özellikle şişirilerek kırım oranı yüksek gösterilmeye çalışılmış. Şimdi de bu ihalelerdeki hukuka aykırı işlemleri sıralayalım. Her yıl düzenli olarak alımı yapılan işler, ihale mevzuatı gereği pazarlık ihalesiyle yapılamaz. Bu tür alımlar açık ihale usulü ile ihale edilmek zorundadır. Bu konuda emsal kamu ihale kurumu kararları ile Sayıştay kararları bulunmaktadır. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın temel ihale usullerinden olan açık ihale usulünü tercih etmemesi, bunun yerine yolsuzluk riskinin ve kayırmacılığın en fazla olduğu, ilansız yapılan pazarlık usulünü tercih etmesi, üstelik sürekli aynı firmaya ihale vermesi dikkat çekici olup izaha muhtaçtır. Çünkü aynı tür alımı Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Kara Harp Okulu Komutanlığı açık ihale usulüyle yani kanuna uygun usulle ve daha fazla kırım ile gerçekleştirdiler. Sonuç olarak namuslu insanları tenzih ederek söylemeliyiz ki temizlik malzemesi ihalelerinde hoş olmayan kokular geliyor. Dolayısıyla yetim hakkına el uzatanlardan bunun hesabının sorulmasına ihtiyaç vardır. Çünkü temiz bir toplum isteniyorsa buna Diyanet İşleri Başkanlığı'nın örnek olması gerekmektedir. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bir bölümde buluşmak üzere, hoşça kalın.